Karşımda bir OPPO Reno on üç F S beş G var ve bugün size konumu nasıl açıp kapatabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle sekme menüsüne girin. Şimdi konum kısa yolunu arayın ve bulduğunuzda üzerine tıklayın. Gördüğünüz gibi benimki mavi renkte. Bu da konumun açık olduğu anlamına geliyor. Kapatmak için aynı kısa yola tekrar tıklayın. Ayrıca cihaz ayarlarına girip aşağı kaydırarak buradaki konum bölümünü bulabilirsiniz. Daha sonra üzerine tıklayın ve konumu kullan seçeneğinin yanındaki anahtara dokunarak açıp kapatın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapın ve abone olun. Hoşça kalın.